Yaşamak şakaya gelmez. Geçen sefer sizlerle geçen yazılı sohbetimde eski kitaplarımı karıştırmaktan, onları tekrar okumayı sevdiğimden bahsetmiştim. Geçen hafta yine eski kitaplarımı karıştırırken bu sefer karşıma Nazım Hikmet ve o çok sevdiğim şiiri çıkıverdi. Ve bir anda yaşadığım mekan şiirin dizeleriyle doluverdi. Şiiri tekrar okuduğumda her sefer okuduğumda olduğu gibi yine çok etkilendim. Her satırında kendimden bir duygu parçası bulduğum şiirde, işte dedim kendime, okumak böyle bir şey. Hiç tanımadığım, aynı dönemde bile yaşamadığın bir kişiyle kelimelerde ve cümlelerde kesişmek ve dizeleri okurken ha işte tam böyle demek. Şiiri daha önce defalarca okumama rağmen dikkatimi çekmeyen nokta bu sefer dikkatimi çekmişti. Şiirin ilk bölüm dizeleri bin dokuz yüz kırk yedide, ikinci bölüm dizeleri ise bin dokuz yüz kırk sekiz yılında yazılmıştı. Yani farklı zamanların yansıttığı farklı duygular idi kaleme yansıyan. Şiirin geniş kitlelere hitap ederek pek çok kişiyi etkilemesinin bana göre ortak bir nedeni vardı. Sebebi benim görüşüme göre Nazım'ın şiirde değindiği noktaların aslında insan hayatının çeşitli dönemlerinde hissettiği duygular olması. Ve bizler büyüdükçe bu duyguları içimizde taşıyıp, olgunlaştırıp hayatımıza taşıyoruz aslında veya yansıtıyoruz diyelim. Ama taşıdığımız o duygular genelde yazılı kayıt tutmadığımız için anlık hissedişler olmaktan öteye gidemiyor, unutulup gidiyor. Ama yazar, şair dediğimiz kişi ne yapıyor? Bütün insani duyguları, hatta olayları kayıt altına alıyor. Ve biz de herhangi bir şiiri veya romanı okuduğumuzda, ha tamam işte böyle hissetmiştim duygusunu yaşıyoruz. Ve o nedendendir ki bazen bir şiir dizesi veya bir şarkı sözü ya da okuduğumuz romandaki hikaye duygularımızın taşı vermesine neden oluyor. Fazla söze gerek yok. Gelin tekrar Nazım'ın bu evrensel şiirini okuyalım ve hayatlarımızı şöyle bir gözden geçirelim. Neden derseniz bence de yaşamak şakaya gelmez. Hepinize sevgiler.
Yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın. Bir sincap gibi mesela. Yani yaşamanın dışında ve ötesinde hiçbir şey beklemeden. Yani bütün işin gücün yaşamak olacak. Yaşamayı ciddiye alacaksın. Yani o derecede öylesine ki mesela kolların bağlı arkadan, sırtın duvarda yahut kocaman gözlüklerin, beyaz gömleğinle bir laboratuvarda insanlar için ölebileceksin. Hem de yüzünü bile görmediğin insanlar için. Hem de hiç kimse seni buna zorlamamışken. Hem de en güzel, en gerçek şeyin yaşamak olduğunu bildiğin halde. Yani öylesine ciddiye alacaksın ki yaşamayı, yetmişinde bile mesela zeytin dikeceksin. Hem de öyle çocuklara falan kalır diye değil, ölmekten korktuğun halde ölüme inanmadığın için, yaşamak yanı ağır bastığından. Diyelim ki ağır ameliyatlık hastayız. Yani beyaz masadan bir daha kalkmamak ihtimali de var. Duymamak mümkün değilse de biraz erken gitmenin kaderini, biz yine de güleceğiz anlatılan Bektaşi fıkrasına. Hava yağmurlu mu diye bakacağız pencereden. Yahut da sabırsızlıkla bekleyeceğiz en son ajans haberlerini. Diyelim ki dövüşülmeye deşer bir şeyler için, diyelim ki cephedeyiz. Daha orada ilk hücumda, daha o gün yüzü koyun kapaklanıp ölmek de mümkün. Tuhaf bir hınçla bileceğiz bunu. Fakat yine de çıldırasıya merak edeceğiz. Belki yıllarca sürecek olan savaşın sonunu. Diyelim ki hapisteyiz. Yaşınız da elliye yakın. Daha da on sekiz sene olsun açılmasına demir kapının. Yine de dışarıyla birlikte yaşayacağız. İnsanları, hayvanları, kavgası ve rüzgarıyla, yani duvarın ardındaki dışarıyla. Yani nasıl ve nerede olursak olalım hiç ölünmeyecekmiş gibi yaşanacak. Bu dünya soğuyacak. Yıldızların arasından bir yıldız. Hem de en ufacıklarından. Mavi kadifede bir yaldız zerresi yani. Yani bu koskocaman dünyamız, Bu dünya soğuyacak günün birinde. Hatta bir buz yığını yahut ölü bir bulut gibi de değil. Boş bir ceviz gibi yuvarlanacak. Zifiri karanlıkta, uçsuz bucaksız. Şimdiden çekilecek acısı bunun. Duyulacak mahzunluğu şimdiden. Böylesine sevilecek bu dünya. Yaşadım diyebilmen için. Nazım Hikmet.